Sen tek değil,
Evet. Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bu hafta bildiğiniz gibi Osmanlı'da bizim için önemli bir maç oynadık. Gerçekten bizim için önemliydi. Çünkü zor bir deplasmandı. Her zaman öyle olmuştur. Ee, bu sefer de yine aynı. Onlar da e, takım olarak, yönetim olarak iyi bir takımlar ve onlar da şampiyonluğun adayı. Bizim için çok önemli bir üç puan oldu diyebilirim. Oyuncularımın gayreti on kişi kalmalarına rağmen oyuncularımın mücadelesi çok iyiydi. Gerçekten e, birbirlerine destek oldular, birbirlerine açıklarını kapatmak için ellerinden geleni yaptılar. Zaten her zaman söylüyoruz, tecrübeli takımız. Eğer mücadele gücümüzü bu tecrübeli takımın arttırdığımız zaman bizlerin e, neler yapabileceğini göreceksiniz. Ben başta yönetim kurulu, başkanımız yönetim kurulu ve oyuncularıma hepsine e, bu güzel galibiyetten dolayı teşekkür ederim. Ama her zaman e, bunu da biliyoruz. O maç bitmiştir artık. Biz de bu hafta İpsala Spor maçına dün itibariyle çalışmamıza başladık. Kendi sahamızda oynayacağız biliyorsunuz bu hafta. Bu maçta inşallah hedefimiz tabii ki önce üç puan. Ondan sonra iyi bir oyun. Bunu sağlarsak e, önümüz biraz daha açılacağını düşünüyorum. Tabii ki lig maraton uzun maraton. Her zaman söylediğimiz gibi kayıplar olabilir. Aksaklıklar olabilir. Biz kazasız belasız sakatlık vermeden, bizim için bunlar daha önemli. Hedefe yavaş yavaş adım adım ilerlemek istiyoruz. Benim bu konuda e, söyleyeceklerim bu kadar. Taraftarımızı da bu hafta maça davet ediyoruz. Gelsinler spor severler, taraftarlarımız e, bu hafta bizleri desteklesinler. Sizlerin sormak istediği bir şey varsa cevaplayabiliriz. Hasan Hüseyin'in kırmızı kartının haricinde e, Samet'in bir sakatlığı var. Onun haricinde de cezalı ve sakat oyuncumuz da yok. Bu konuda da bir bilgi vermiş olayım.
Basın mensupları hoş geldiniz. Ee, bu haftayı da Anafartalarspor kayıpsız atlattı. Güzel bir hafta sonuydu. Ee, maçtan önceki e, birkaç gün önce de güzel gelişme, gelişmeler yaşandı Anafartalarspor Kulübü adına. Meclisten e, o karar biliyorsunuz Belkop'un oradaki minibüs duraklarının, eski minibüs duraklarının olduğu yerdeki arsa meclisten geçerek Anafartalarspor'a e, tahsisi gerçekleşti.
E, İmar Komisyonu'na geldi.
İmar Komisyonu'na geldi daha doğrusu. İkinci toplantıda gündeme gelecek tek.
İkinci top gündeme gelecek, evet.
Bir düzeltme.
E, güzel gelişmeler yaşanıyor. Saha içinde hocam zaten söyledi, bir sıkıntı, sorun yok. Saha dışında da e, yönetim kurulu ve başkanımız tüm gayretiyle Anafartalarspor'a neler yapabiliriz, e, bunun çalışmalarının peşindeyiz. E, sportif başarıların kalıcı olabilmesi için tesisleşme e, şart. E, tesisleşme olduğu zaman e, kalıcı başarılar arka arkaya gelecektir. Bu amatör kulüp de olsa e, profesyonelliğe giden yol e, bana göre tesisleşmeden geçiyor. Tesisleşme çok önemli. Bunun için işte Başkanımız Salih Kiracı ve Yönetim Kurulu e, sürekli yoğun bir çalışma e, gerçekleştiriyoruz. E, bu hafta İpsala Spor'da içeride oynayacağız. Geçen hafta da söylemiştim. Tribünlerde taraftarımız, taraftar sayımız hemen hemen iki üç katına, geçen sezona bakarsak iki üç katı fazlalaştı. Bu artacak, devam edecektir. Anafartalarspor gol yemeden yoluna devam ediyor. Bu da takım oyun, oyunu oynadığımızı gösteriyor. Çok güzel, iyi bir takım kurduk. Kabuk değiştirdik. Tekrar takım kuruyoruz. Net adımlarla şampiyonluğa ilerliyoruz. Bu konuda da hiçbir engeli tanımayacağız. Puan kaybedebiliriz, yenilebiliriz ama yolun sonu şampiyonluk. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Teşekkürler geldiğiniz için.